Hepinize yeni bir video ile daha merhaba arkadaşlar. Bu videoyu bundan 1-2 hafta öncesinde çekmeye çalışmıştım ki bunu o çekmeye çalıştığım kısmını da videonun başına eklerim veya videonun devamında da sadece benim yüzümü görmezsiniz. Orada çekmeye çalıştığım New York manzaralı görüntüleri ekleriz. Yani konumuzdan da mütevellit. Her neyse konumuza geçelim. Amerika'da ilk geldiğinizde yapmanız gereken şeylerden biri olan ehliyet almak. Ehliyet almak neden önemli veya neden çok önemli? Bence çok önemli. Bence değil, gerçekten önemli. Almanız gerekiyor. Ve kendi tecrübe etmiş olduğum birkaç deneyimi sizlere aktaracağım. Birkaç ufak ufak not aldım, onlara bakacağım. Öncelikle ehliyet almak neden bu kadar önemli, onlardan bahsedeyim size. Amerika'ya geldiğinizde araba kullanmayacak olsanız bile burada belli bir sürenin üstünde kalacaksanız sizin burada şöyle söyleyeyim, hani Green Card'la falan gelmediyseniz ki %80'i %90'ınızdan fazlası Green Card'la gelmeyecek veya yasal statüsü yatırımcı vizesi gibi vizelerle gelmeyecek. Turist vizesiyle gelecek veya öğrenci vizesiyle gelecek veya benim gibi Work and Travel'la gelecek. Ondan dolayı ehliyet almak çok önemli ve burada uzun süreli kalmayı düşünüyorsanız ki uzun süreli kalmasanız bile bence gerekli. Türkiye ehliyetiniz yoksa yine gerekli. Amerika'da biliyorsunuz ki hani burada arabasız gerçekten her şey çok zor. Araba sizin eliniz ayağınız oluyor. Bundan dolayı öncelikle almanız gerekiyor ki bu tek sebep değil. Diyelim ki şu anda almayacaksınız. Bundan 1 yıl, 2 yıl gerek yok. 3 yıl, 4 yıl sonra alacak olacaksınız diyelim. Yaşınız benim gibi gençse ehliyetiniz, hani ben 18 yaşıma girdiğimde Türkiye ehliyeti almıştım. Bunun hiçbir önemi yok. Bu yani international ehliyet, yani uluslararası ehliyet olmasına rağmen burada hiçbir anlam ifade etmiyor. Burada ben ehliyet aldım. Yani 2 yıllık ehliyetim olmasına rağmen hiç araba kullanmayı bilmiyormuşum muamelesi görüyorum burada. Ve diyelim dediğim gibi eğer şu anda araba kullanmayacak olsanız bile bundan sonraki 2 yıllık bir süreçte siz ehliyetini şu an alırsanız ne zaman araba almak istediğinizde arabanıza sigorta, zorunlu sigorta yaptırmak zorundasınız. Bu sigortayı yaptıracak olduğunuzda fiyatlar bu kardeşinize girdiği kadar size girmeyecek. Kendi sigorta fiyatlarımdan bir önceki araba alma videosunda bahsetmiştim. Yani yaşımın genç olması, ehliyetimin de yeni olmasından mütevellit sigorta şirketleri beni biraz öpmeye çalışıyor diyelim. Maalesef yapacak bir şey yok. Hani bunu yaptırmak zorundayız. Bundan dolayı el mecbur. Hani İnsanın sinirine de o gidiyor, biliyor musunuz? Hani mecbur olduğunuzu biliyorsunuz ya, el mecbur, hani siz öpmelere izin veriyorsunuz. Hoş değil arkadaşlar. Her neyse kuşlar ötüyor. Bir de tam hava kararmadan size bir etrafı da göstereyim. Evin şu an arka bahçesindeyim. Bugün burayı seçtik ortam olarak. Çok güzel. İnşallah sesi de size geliyordur diye düşünüyorum. Önce etrafı göstereyim. Ardından videoya devam edelim. Böyle arkamı çekiyoruz. Güneş batmak üzere. Bu evimizin arka tarafı. Gayet güzel. Büyük ihtimal şuraya havuz yapacaklardı, yapmamışlar. Burada yazın çok güzel vakit geçirilir diye ümit ediyorum. Şurada <laughs> özellikle şurada bir etimiz var. Bir barbekümüz var, barbekü. Her neyse konumuza geçelim. Evet, şimdi nasıl ve nereden alacak olduğunuza gelecek olursak, hani Amerika'daki her eyalette farklı kurallar var ve farklı prosedürler var. Ben size benim de tecrübe etmiş olduğum ve gördüğüm kadarıyla da en kolay yerlerden biri olan New Jersey ve New York'tan bahsedeceğim. New Jersey'de şöyle bir durum var. Ben şu an New Jersey'deyim fakat ben New York'tan aldım ehliyetimi. O zaman New York'ta ikamet ediyordum. Şöyle bir durum var. New Jersey'de mesela eğer Türk ehliyetiniz varsa sadece yazılı sınava giriyorsunuz. Bunun için 27 veya 30 dolar bir para veriyorsunuz.
Ve Türkiye ehliyetinizi New Jersey ehliyetine çevirebiliyorsunuz. Fakat diğer eyaletlerde bu böyle olmuyor. Sanırım sadece New Jersey'ye özel bu. Diğer eyaletlerde normal ehliyet almanız gerekiyor. Çeviri muhabbeti var mı bilmiyorum başka eyaletlerde. Birkaç yerde daha var diye hatırlıyorum. Fakat eğer öğrenci vizesi veya turist vizesiyle gibi statülerle geldiyseniz veya bazı insanlar statü değişikliği yapmak istiyor. O statü değişikliği evresinde veya başka yollarla Amerika'ya girebiliyorlar. O yollarla Amerika'ya giren insanlar bu yasal statülerinde sıkıntı yaşadıkları için veya prosedür hani pardon bekleme evresinde oldukları için bazı eyaletler bunları ehliyet, yani ehliyet almakta sıkıntı çekebiliyorlar. Kısacası farklı prosedürler var. Gelelim New York'a. Ben de New York'tan aldım. New York'ta diyorsunuz ki ben diyelim ehliyet almak istiyorum. Ne yapmanız gerekiyor en başta? En başta DMV'nin, yani New York DMV sayfasına girip gerekli belgeleri yüklemeniz gerekiyor. Yani bu nedir? Puan biriktirme usulü var burada. 6 puan tamamlamanız gerekiyor. Bunları pasaport 4 puandı sanırım. Yok. 4, evet 4 puandı. SSN number'ınız puan 2 puan. Hani ne olsun? Normal Türkiye ehliyetiniz varsa o da puan yapıyor. 2 puan veya yani daha doğrusu diyelim kendi ülke kimliğiniz falan onlar da puan yapıyor. Gereklilik olarak tabii ki eyalet sınırları içinde yaşamanız ve orada bir kalıcı adres göstermeniz gerekiyor. Baştaki şartınız bu. Ve bu da puanlama sistemine dahil. Yani adres kanıtı göstermeniz gerekiyor. Bu da puan olarak sayılıyor aynı zamanda. Tam olarak hatırlamıyorum kaç puan yapıyor. Fakat 6 puan toplamanız gerekiyor kısacası. 6 puan topladıktan sonra sistem size izin veriyor. Şu iki seçenek sunuyor. Ya online sınava devam edeceksiniz ya da gidip DMV ofisinde sınava girmek için randevu oluşturacaksınız. Online sınava girseniz bile DMV ofisine gidip hani en başta online olarak yüklediğiniz belgeleri gidip DMV ofise de teyit ettirmeniz gerekiyor. Yani her halükarda DMV ofisine gideceksiniz. Fakat hani online sınav bazı insanlar için daha rahat olabiliyor. Neden diye soracaksınız. Aslında gidip orada sınava girecek olursanız sadece 20 soru soruluyor size. Aslında DMV'de gidip girerseniz sizin için daha kolay oluyor. Sadece 20 sorudan sorumlusunuz. Fakat online girecek olursanız 50 soru soruluyor ve 40 net yapmanız isteniyor. Neden peki daha kolay? Hani bazı insanlar şey yapıyor diye duydum. Hani direkt CTRL-C alıyor bütün soruyu veya fotoğrafını çekiyor. Google amcamıza soruyor, Google dedemize. Google amcamız da direkt hani şıklarına kadar söylüyormuş. Öyle bir şey varmış diye duydum. Her neyse, ayıp ya, öyle şeyler yapılmaz. Ben gidip DMV ofisine girdim, öyle söyleyeyim. Evet, diyelim ki sınav kısmını geçtiniz en başta. Bu yazılı sınav kısmını geçtiniz. DMV ofisine gidiyorsunuz. Hani DMV ofisine gidip girseniz bile online sınavdan sonra belgelerinizi teslim ediyorsunuz ve sizden 80 dolar gibi bir ücret istiyorlar. Bütün vergiler, sınav ücretleri falan. Ondan sonra bu sınavı geçtikten sonra, bu belgelerinizi teslim ettikten sonra 15 gün içinde verdiğiniz adrese permit kartınız geliyor. Yani normal ehliyetin, hani normal bildiğiniz ehliyet geliyor. Fakat driving license yerine permit card yazıyor.
Bununla yanınızda Türkiye, yani normal Türkiye ehliyetiniz varsa ve permit kartı aldıysanız araba kullanabiliyorsunuz. Tabii bunu yine de bir an önce çevirmeniz lazım. Dediğimiz gibi ehliyetine kadar uzun süredir şoförseniz sizin için o kadar tecrübeli gözüyle bakıyorlar. Evet, permit kartını belgenizi teslim ettikten sonra 1-2 hafta içinde geldi diyelim. Bundan sonra ne yapacaksınız? Permit kartınızı aldıktan sonra, ki almadan önce de deneyebilirsiniz şansınızı. New York için 5 saatlik online kurslar var. Hemen direkt Google amcamıza şunu yazıyorsunuz. New York 5 hours kurs yazıyorsunuz. Driving kurs yazıyorsunuz. Size online olarak kurslar geliyor. Bu 5 saatlik kursları satın alıyorsunuz. Hani bu kurslar 50 ile 100 dolar arası değişiyor. Kurslardan alıp bu kursları tamamlıyorsunuz. Ardından size bir sertifika veriyorlar. Bu sertifikayı gidip de kursu alabiliyorsunuz. Bu kurslar genelde Manhattan'da falan oluyor veya Brooklyn, her neyse Queens. Gidip alıyorsunuz veya adresinize postalatıyorsunuz. Bu belgeyi aldıktan sonra tekrardan DMV'nin sayfasına girip driving test için randevu oluşturuyorsunuz. Bu bir hafta, 2 hafta sonrasına olabiliyor, 3 hafta sonrasına. En yakın tarihe veya size en yakın konuma birçok driving test konumu var. Bu konumlardan birini seçip o size uygun olan zamanı seçiyorsunuz ve ardından gelen permit kartının üzerindeki sizin ID number'ınızla ve sertifika numaranızla birlikte randevu oluşturuyorsunuz. Randevu günü geldiğinde eğer sınava gideceğiniz zaman yanınızda Türk ehliyetiyle gidebilirsiniz fakat yasal olarak sizden ehliyetinizi alma hakları var. Daha doğrusu sizden istiyorlar. Yani sen diyor ki geldim diye buraya sınava giriyorsunuz. Evet, sınava kendiniz gidebilirsiniz Türk ehliyetinizle fakat sınavdan sonra eğer geçerseniz Türk ehliyetinize el konuyor. Her neyse, gidiyorsunuz. Amerikan ehliyeti olan biriyle inspection'ı tam olan, yani muayenesi yapılmış çalışır vaziyette bir arabayla gidiyorsunuz oraya ve sınavınıza giriyorsunuz. Ardından gün içinde, yani akşam 6'ya doğru, o an size söylenmiyor sınavı geçip geçmediğiniz. Sizden şunları yapmanız isteniyor. Düz yolda giderken sağa dön diyor, sağa dönüyorsunuz. Stop sign'larda zaten durmanızı söylemenize gerek yok. Ondan sonra size diyor ki paralel park yap diyor. Paralel park yapıyorsunuz. Ondan sonra three point turn yap diyor. Yani böyle geri geri gelip geldiğiniz yöne geri dönmeniz için. Bunu yapıyorsunuz. Yani sınav gayet kolay bence. Bunun stres yapmanız sürece çok rahat geçersiniz diye düşünüyorum. Normalde sürüş tecrübeniz varsa gayet rahat. Hani sürüş tecrübesi olmayan insanlar bazen geçemeyebiliyor. Hani bazı şeyleri unutuyor. Sinyal verme ve stop sign'da burada kesinlikle durmanız gerekiyor. Hani hafif dururmuş gibi yapsanız bile direkt elenme sebebiniz. Burada stop sign'larda durmak çok önemli. Bunun gibi sebeplerden ötürü çok rahat eleyebiliyorsunuz sürüş tecrübeniz çok iyi olsa da. O yüzden hani ben çok iyi sürüyorum diye kendinize böbürlenmemeniz gerekiyor burada. Her neyse, diyelim ki sınava geçtiniz ve o an size söylenmiyor. 2-3 saat sonra artık kaçta gittiğinizi bilmiyorum sınava fakat akşam 6'ya doğru geçip geçmediğinizi öğreniyorsunuz. Eğer geçtiyseniz ne güzel kardeşim. 1-2 hafta içinde ehliyetiniz geliyor ve hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Ve şöyle bir durum var. Eklemeyi unuttum. Eğer mesela New Jersey'den almış olsaydım ehliyetimi, ehliyetim 2 yıllık olacaktı. Fakat ben New York'tan aldım ve ehliyetim 5 yıllık. Şu anda 5 yıllık ehliyetim var. 5 yıl kafam rahat.
Evet, gelelim dalavere kısmını söylemeyi unutmuşum. Hani arkadaşlar duydum diyelim, ben görmedim, hani yapan insanlar varmış. Normalde hani New York sınırları içinde yaşamasa bile adres proof bulup yapan insanlar. Ondan sonra nasıl söyleyeyim, hani başkası vasıtasıyla sınavlarını halledenler, hani para vasıtasıyla. Onun dışında adam şey mesela bu sertifika dedim ya, hani 5 saatlik kursa girip bu sertifikayı almanız gerekiyor. Diyor ki kardeşim sen bana biraz ateşle, ben kursu senin için gireyim, halledelim sertifikanı gibi işler. Yani bilmiyorum, böyle şeyler de var mış yani. Eğer kafanıza yatarsa böyle şeyleri de tercih edebilirsiniz tabii ki. Ben tabii ki bunlar yasal değil arkadaşlar. O yüzden her süreci kendiniz yürütün, kendiniz bilin, kendiniz yapın. Öğrenmek, kendi işini kendin görmek her zaman en iyisidir diye düşünüyorum. Ve bu videonun devamına driving test günümdeki çekmiş olduğum birkaç görüntüyü ekleyeceğim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. O yorgunluk falan çöktü üstüme. Sınava girdiğimde de girmeden önce de video çekecektim. Fakat bir de geçemediğimi sandım. Çünkü adam biraz meymenetsizdi. Sıfatı çok düşüktü. Dedim kaldık, kesin kaldık. Hani hiçbir şey yapmadım. Düzgünce sürdüm ama adamın öyle bir bakışları var ki hem bana hem Tuna'na. Dedik ikimiz de kaldık herhalde. Bir baktık sonra sistemden daha sonra gözüküyor. 1-2 saat sonra minimum ama biz o yüzden geç aldık zaten. Saat 3'te sınava girdik. 6'da gözükmesi lazım. Geçtiğimiz için galiba erkenden girmişler. 6'da olması gereken şey, biz 4, 4.30 gibi baktık ve geçtiğimizi gördük. Neyse, görüşürüz. İlerleyen videolarda Amerika'ya geldiğinizde yapmanız gereken önemli şeyler hakkında bilgiler vermeye devam edeceğim. Örnek olarak Amerika'ya geldiğinizde kredi skoru nedir, nasıl oluşturulur, neden çok önemlidir?
Amerika'ya geldiğinizde ilk yapmanız gereken işlerden biri olan sim kart almak, sim karta kontörü yüklemek ve dahi telefon ihtiyacınız varsa bunu nasıl daha ucuza halledebilirsiniz? Bu konu hakkında video gelecek. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.